Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on iki Eylül iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Günün ikinci montajı arkadaşlar. Müşterimizin bize ulaşması sonucu kombiyi kendisi almıştır. Gölbaşı İncek'teyiz arkadaşlar. Köyün içindeyiz, İncek köyünün. Kendisi Baymak duotec Compact almıştır. Hatta bizle iletişime geçti. Biz de bu kombiyi tavsiye ettik. İnternet aracılığıyla aldı. Biz de proje işlemlerini ve montaj işlemlerini üstlendik. Doğalgaz saatimizi aldık. Bugün de gelip montajını yaptık. Şu an kombimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Sadece binada bir elektrikte problem var. Ee, karşı tarafta elektrik var. Bu tarafta yok. O yüzden e, sigortayı biraz hem doğalgazdan aşağı astım. Sıkıntı oluyor. Başka gaz sıkıntı çıkarıyor. Kombinin elektriğini sigortaya bağlamadım. Uzatıcı ara kabloyla çalıştırdım. Çünkü kombi yanar falan. Elektrikçi baksın, çift faz gelirse kombimiz yanar diye servis bağlar. Zaten e, hemen kullanmayacak boş daire. Kombi tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında Baymak duotec yirmi dört K V yirmi bin altı yüz kırk kalorilik cihaz. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. üç tane petek var zaten burada. Burası dediğim gibi İncek, Gölbaşı İncek. Peteklerin havalarını aldık, test ettik arkadaşlar güzel bir şekilde. Su kaçağımız falan yok. Şöyle binamızın içi. Doğalgaz saatimizin montajını da güzel bir şekilde yaptık. Şöyle şu an gazımız açık. Aktif bir şekilde çalışıyor kombimiz. Müşterimize hayırlı olsun, kendisi şehir dışındadır. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Şöyle bacamız yüzde iki yüzde beş yukarı doğru meyilli gidiyor. Tam yoğuşmalı kombo, kombi olduğu için e, işte içindeki baca terleme suyu arkadaşlar aşağı doğru kombiye doğru rahat gelsin diye. Hemen yan tarafa da baymak takmışlar. Başka var mı baymak? Üstteki de köşeki de baymak. Şu bacayla şu bacanın ucunu tam hatırlayamadım hangi model diye. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun, kombisi iyi günlerde kullansın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.